Hey beni izleyen insanlar, bugün gerçek suç hikayelerinden esinlenilmiş ya da işte gerçek suç hikayelerini konu alan kitaplardan bahsedeceğim. Hem kurgu hem de kurgu olmayan kitaplardan bahsedeceğim ve bunları okumak istiyorum. 10 tane kitap yer alıyor bu videonun içinde. 5-5 ayırdım. Daha çok okumak istediğim kitap var. Sadece bugün bu onundan bahsedeceğim. Böyle bir video yapma sebebim de gerçek suç hikayelerini dinlemeyi seviyorum. Genellikle bunları Eleanor Neale adlı insandan dinliyorum. Onun kanalını da aşağıya link olarak bırakırım. Tek bir kişiden dinliyorum açıkçası. Çok fazla bir taraflara giden birisi değilim. Aynı hikayeyi birkaç defa dinlemeyi sevmiyorum. Çünkü zaten dinlerken keyif alıyorum ama ondan sonrasında unutuyorum. O yüzden böyle çok bilgi sahibi olabileceğim için de değil tam olarak. O yüzden tek bir kişiden dinlemek bana yeterli geliyor. Güzel vakit geçirmek için dinliyorum genelde. Podcast şeklinde de dinlediklerim var aslında birkaç kişi ama ismini sayamayacağım şekilde. O tarz podcastler de var. Birkaç tane bazen dinliyorum ama genel olarak Eleanor Neale'dan alıyorum bütün gerçek suç hikayeleri bilgilerimi. Bence Türkiye olarak gerçek suç hikayelerini seviyoruz. Özellikle de bu tarz programların başarısını düşünürsek. Böyle bir çıkarıma ulaştım. Yani herhangi bir çok uzun bir süre düşünmedim ya da araştırma yaparak bu cümleyi söylemiyorum. Fakat öyle gibi geliyor bana. Ben de seven bir insanım gerçek suç hikayelerini. Aynı zamanda bu videoyu çok yakın bir arkadaşımın kardeşi için yapıyorum. Ona hitap etmek isterim. İsmini söylememi ister mi bilemediğim için burada söylemiyorum. Ama bu video senin için, kim olduğunu biliyorsundur zaten diye düşünüyorum. Sağ olsun bildirimlerimi de açık tuttuğunu söylemişti. Gerçek olduğuna inanmak istiyorum. O yüzden umarım bu videodaki kitaplar hoşuna gider. Belki okumak ister birisi diye bunları sizinle de paylaşmak istedim. 10 tane kitaptan bahsedeceğim. İlk olarak kurgu olmayan kitaplardan bahsedeceğim. Not aldım küçük çünkü unutuyorum biliyorsunuz ki. Özellikle de bunlar okumadığım kitaplar olduğu için nelerden neden okumak istediğimi de bu tarz notlar sayesinde kendime de hatırlatacağım. İlk olarak bahsetmek istediğim kitabın adı Yanlış Yer Yanlış Zaman olarak çevrilmiş ve Gillian McAllister yazmış kitabı. Bu kitap Cadılar Günü'nden bir önceki geceyi konu alıyor. Yani uyanınca Cadılar Bayramı olacak. Oradaki kısmı yer alıyor. Annesi 18 yaşındaki çocuğunun evi dönmesini bekliyormuş ve bu sırada işte onu camdan beklerken çocuğunun birisini bıçakladığını görüyor. Ve bunun olmasını engellemeye çalışıyor. Bir zaman çıkmazına giriyormuş ana karakter, anne olduğunu tahmin ediyorum. O yüzden birkaç zamana bölündüğünü tahmin ediyorum yine kitabın. Aslında kitabı okuyan insanlardan falan bir yorum almadım. Sadece konsepti hoşuma gitti ve zamanla alakalı, yani zamanı da içeren ve zamanla oynayan kitapları da çok seviyorum. Burada da bir annenin çabasını göreceğiz diye tahmin ediyorum. Çocuğunun katil olmadan önceki kısma gidip bu olayın gerçekleşmesini engellemeye çalışmasını görüyoruz. Yanlış yer, yanlış zamandan da çıkarım yaparak, yani belki çocuğun annesinin çocuğu yakalaması olabilir ya da Annesinin geçmişte yaptığı ve çocuğunun bu hale gelmesinin sebep olmasını da görüyor olabiliriz. Bilemiyorum. Bunun içinde güzel bir psikolojik gerilim olduğunu söyleniyor. Çünkü aynı şeyi tekrar tekrar yaşıyorsunuz ve aslında Cadılar Bayramı zamanına doğru okumak daha güzel de olabilirdi belki ama çok da fazla Cadılar Bayramı konsepti olduğunu sanmıyorum. Çünkü önceki zamana sürekli gidip geliyoruz. Geçmişe gidip bu gizemi çözmeye çalışıyor. Aynı zamanda da umarım gerecek bir kitaptır beni. Çünkü bu sıralar beni gerginleştiren kitaplar birazcık da okuma yılımı kurtaracakmış gibi hissediyorum. Bu da onlardan birisi olmasını umut ettiğim bir kitap. İkinci bahsetmek istediğim kitabın adı Amerikan Sapığı olarak çevrilmiş. Bret Easton Ellis'in yazdığı kitap. Bu kitap bir klasik zaten ve filmini ben çok seviyorum. Çok yani küçük yaşta izlemiştim ve Christian Bale'i o zamandan beri çok seviyordum. Filminden bayağı etkilenmiştim. En sevdiğim filmlerden birisiydi eski zamanlarda. Şimdi daha fazla film izlediğim için enlerime belki girmez ama yine izlesem, yani tekrardan izlemek istediğim bir film açıkçası. Ve aynı keyfi alacağımı da inanıyorum. Onun dışında bir de kitabını da okumak istedim. Çünkü kitabı hakkında da çok güzel şey duydum. Bu kitabın içinde bir psikopatın aklındayız. Yani kitap onun ağzından mı anlatılıyor bilmiyorum ama öyle olduğunu tahmin ediyorum. Böyle şeyler benim çok hoşuma gidiyor ve genelde seri katillere falan baktığımızda ya da suç işleyen insanlardan ziyade seri katiller daha böyle yakışıklı, çekici, zeki, başarılı insanlar oluyorlar. Kendilerini saklamayı biliyorlar. Bunun içinde de, bu kitabın içinde de yine Patrick Bateman'dı galiba hatırladığım kadarıyla. Ona da bakabilirim ama unuttum. Filmden hatırladığım kadarıyla oydu. Neredeyse eminim. %99 falan eminim. O kişinin nasıl bir maske taktığını göreceğiz kitabın içinde de. Yani maskesiyle birlikte nasıl yaptığı suçları örtbas ettiğini, nasıl kurnazlıklarla bu iş, karmaşık işlerin içinden çıktığını göreceğiz. Aynı zamanda kitabın içinde tüketim kültürüyle alakalı da eleştirel bir dil olduğunu biliyorum. Filmi de zaten o şekildeydi. İnsan psikolojisinin ne kadar karanlığa gidebileceğini göreceğimi umut ettiğim bir kitap. Ve bunu da hani insan aklının karanlık taraflarını kara mizahla birleştirmesi ayrıca ilgimi çeken bir konsept benim. Filmi de o şekilde olmuştu. Filmini esasında doğru söylemek gerekirse Christian Bale için izlemiştim ama o tarz şiddetli filmleri de severim ve bu kitabın içinde de aynı şiddeti bekliyorum. Yine o hızda, o temada, o tempoda bir kitap olmasını umut ediyorum. Umarım kitabını da filmi kadar severim ve filmini de tekrardan izlemeyi düşünüyorum kitabı okuduktan sonra. Bahsedeceğim diğer bir kitap ise İçimdeki Katil adıyla çevrilmiş Jim Thompson'ın kitabı. Kitabın içinde de bu sefer bir sosyopatın aklındayız. Ana karakterimiz küçük bir mahallede şeriflik yapıyor. Yani yine aynı şekilde kendine bir maske koymuş. Ve hani şerife güvenirsiniz küçük mahallede ve bunda da bu kişiye de çok fazla güvenildiğini duydum kitabın arkasında okurken. Bu kitabı birisinden duymamıştım. Okumaya karar verme sebeplerimden birisi bu değildi. Yani güvenilir olmayan karakterler hakkında okumak hoşuma gidiyor. Çünkü kitapta hikayeyi anlatan kişi o oluyor ve her zaman onu tutamıyorsunuz bazı zamanlarda ama Hem sır saklayıp dışarıdakilere sır saklayıp hem de okuyucudan da belki bir şey saklıyor olabiliyorlar bazen, güvenilir olmayan karakterlerden kastımız bu oluyor. Bu tarz kitaplar benim ilgimi çekiyor. Bunun illa gerçek suç hikayeleri tarzında olmasına da gerek yok. Herhangi bir fantastik kitapta da güvenilmeyen karakterler hoşuma gidiyor. Çünkü ondan sonra bir ters köşe oluyor. Heyecanlanıyorum. Gerilim olan şeyleri seviyorum. İlla gerilim olmasına da gerek olmadan kitap türünün. Bunun içinde de işte yine o şerifin aslında nasıl kötü bir insan olduğunu göreceğiz ve bu 1952'de basılmış ilk kez. Noir klasiklerden birisi olarak geçiyor. O yüzden de ilgimi çektim. Merak ediyorum. Umarım beni de inandırabilir ve aynı zamanda yaptıklarını da arkada görünce böyle bir moralim bozulur umarım. Sana güvenmiştik hissi gelsin istiyorum. Güvenilmeyen karakterlerde bazen o da olduğu zaman iyice hoşuma gidiyor ve gerçek suç hikayelerini dinlerken de hep, ya her zaman değil ama Eleanor en azından hep böyle küçüklüğünden başlayarak anlatıyor ya da işte suç işlediği zamandan öncesinden de birazcık kesitler veriyor. İnsan olduğu zamanları da anlatıyor ve insanların insan olmayı bıraktıkları kısma kadarki kısım da beni sonrası kadar ilgimi çekiyor açıkçası. İnsan psikolojisinin nerelere kadar gidebileceklerini, nereye uzanabileceğini görüyoruz ve hoşuma gidiyor bu konu. Bunu kurgu olan bir karakterde de görebiliriz ve bütün, yani çoğu kitapta aslında hani illaki gerçek suç hikayeleri okuyup izlemeyi seven bir insan tarafından yazılmış olmak zorunda değil tabii ki ama iyi kötü bir ilham alınmıştır diye tahmin ediyorum açıkçası. Okumak istediğim diğer bir kitap Sessiz Hasta olarak çevrilmiş. Alex Michaelides'in yazdığı bir kitap. Bu kitap hakkında da çok fazla şey duydum aslında ama hiçbirini hatırlamıyorum. Çünkü bir de bazı insanlar cidden bu kitabı bayağı beğenmişler. Bazıları da cidden nefret etmişler ve bayağı popüler bir kitap olmuştu ve hızlı çevrilmişti diye hatırlıyorum ama ben birazcık geç kaldım okumak için. Çünkü aslında okuyacağımı düşündüğüm bir kitap da değildi ama içini de bilmiyordum. Bu sefer içeriğine baktım ve bir ressam kocasını öldürüyor ve ondan sonra tamamen sessizliğe gömülüyormuş. Bu kadının neden bu suçu işlediğini göreceğiz ve yani bu kocasını öldürmedeki sebebini öğreneceğimizi umut ediyorum. Onun dışında farklı travmaları da olduğu söyleniyor kitap karakterinin. Sessizliğinin arkasındaki trajik travması nedir onu da görmek istiyorum. Onu da merak ediyorum. Bu kitap hani ters köşeli insan zihninin yine dar köşe, karanlık köşelerine götüren, onları görmemizi sağlayan bir kitap olduğu söyleniyor. O yüzden de bu kitabı merak ederek bekliyorum açıkçası, okuyacağım. Belki çoğunuz da okumuşsunuzdur kitabı. Çünkü gerçekten adını çok duydum, kapağını çok gördüm ama hiç ilgimi çekmemişti. Çünkü herkes bir şey okuduğu zaman benim bazen ilgim azalıyor. Kurgu olan kitaplar kısmından son kitabım ise Bright Young Woman adlı Jessica Knoll'un kitabı. Bu kitap daha çevrilmemiş. O yüzden bunu orijinal haliyle okumayı planlıyorum. Bu kitabın içinde bir suçludan çok suçluya rağmen hayatta kalan insanları konu alıyor. Hayatta kalan kadınları konu alıyor. Onların direncini, onların gücünü görebileceğimiz bir kitap olduğunu, feminist bir kitap olduğunu duydum. Merak ediyorum o yüzden. Bunun dışında genelde gerçek, yani kitabın içindeki hikayelerin gerçek suç hikayelerinden ilham alınarak yazıldığını da öğrendim. Özellikle de Ted Bundy'nin suçlarından İlham alınmış. Fakat belki başkalarını da okurken, diğerlerini de okurken böyle aralarından çekebilirsem, aa bu da bu katilini falan diye hoşuma gider ama çok sanmıyorum çünkü hiçbir şey hatırlamıyorum. Yani çok seviyor olmama rağmen benimle suç hikayesi bile konuşamazsınız. Belki size anlatırken hatırlayabilirim birkaç bir şey ama ben ortaya başlattığım zaman çok karmaşık yerlere gidiyor. Birkaç defa denemişliğim de var. Belki benden o tarz muhabbetler yapmış insanlar da hala dinliyorsa eğer şu an siz de yazabilirsiniz ya da özelden de yazabilirsiniz ama genelde hatırlayamadığım için doğru düzgün anlatamadığım şeyler oluyor ama dinlerken şaşırıyorum ve heyecanlanıyorum. Belki de aslında hatırlamamam daha iyidir. Çünkü sonrasında benim çok etkili bir şekilde bırakmıyor. Günüm kararmıyor. Bilmiyorum. Hatırlamak isterdim. Çünkü hani gerçek suç hikayelerini seviyorum deyince insanlar en sevdiğim hangisi diye soruyorlar. Bilmiyorum. En sevdiğim hangisi gerçekten bilmiyorum. Sadece dinlerken çok eğlenerek dinlemişim. Ama emin değilim. Kurgu olan kitaplarım bu kadardı. Şimdi kurgu olmayan kitaplara geçeceğim. Bunların hiçbirinin çevirisi yok. O yüzden normal bir şey, yani İngilizce halleriyle okumayı planlıyorum. Bahsedeceğim ilk kurgu olmayan kitap Michelle McNamara'nın yazdığı I'll Be Gone in the Dark adlı kitap. Bu kitabın tüm gerçek suç hikayeleri seven insanlar için öneriyorlar açıkçası. En popüler kitaplardan birisi ve Golden State katilini arıyor bu kitabın içinde Michelle McNamara. Ve gerçek hayatta yaşanmamış, genel diğer çözülmemiş suç hikayelerini de konu aldığını duydum ama daha çok Golden State katili üzerine odaklanılmış diye biliyorum kitabı ama tam emin değilim, dediğim gibi okumadığım için. Yazar kitabı tamamlayamadan ölüyor. Bu yüzden de birazcık üzücü bir kısımda kalıyor. Çünkü onun yardımını ve suçunun sonunda hak ettiği cezayı görebilmek bizim için güzel oluyor ama eğer ölümden sonra bir hayat yoksa kendisi göremiyor. Bu en, yani hayatını adadı. Hayatını adadı birazcık belki büyük olur ama araştırmacı gazeteci diye hatırlıyorum. Gerçekten tam emin değilim. O yüzden buraya yazmamışım. Yanlış olmasın. Gerçek mesleği neydi? Ama böyle çözülmemiş suç hikayelerini içeren bir kitap ve bu da en popüleriydi. O yüzden bunu okumadan olmaz diye düşündüm. Bu da birazcık kalın. Aslında bunu daha önceden okumaya çalışmıştım. Ama o sırada bunu okumak istemedim ve bırakmıştım. Büyük bir sebebim de yoktu. Hatırlamıyorum bile neden bıraktığımı. Bahsetmek istediğim ikinci kitap ise Billy Jensen'ın yazdığı Chase Darkness With Me. Bu kitabı asıl okumak istememin sebebi ise Billy Jensen'ın Michelle McNamara'nın arkadaşı olması gerçek hayatta ve birlikte çözülememiş suç hikayelerini çözmeye çalışıyorlarmış hayattayken ve bu kişi de Michelle'e olan hürmetini göstermek için böyle bir kitap yazmak istemiş. Bunun içinde de işte modern araştırma tekniklerini kullanarak nasıl çözülmemiş suç hikayelerini çözmeye çalıştıklarından bahsediyor genel olarak ve okuyucular da bu tarz davaları incelemeye teşvik ediyor. Yani eğer ben bu şekilde yaptım, bu da bunun yöntemidir gibi yol gösteriyor esasında. Ne kadar teşvik, mesela gerçekten ben de çözülmemiş bir suç hikayesini çözmek isterdim ama bilmiyorum bunu yapabilecek, bu birazcık bunu adanmışlık istiyor bence. Adanmışlık olmadan bir suç hikayesi de çözüm. Özellikle de profesyonel insanlar tarafından çözülmeye çalışıp çözülemeyen bir sürü hikaye var. Ve bazıları hiçbir zaman da çözülemeyecek de olabilir. Sadece bu katillik de değil. Yani kayıp hikayeleri var.
Belki o da katilliğe de giriyor aslında. Cinayete, katillik değil, cinayete de giriyor diyebilirim belki ama yani değişik geliyor bana. Hiçbir şeyin, ya bir şeyin çözüme kavuşmamış olmasına çok sinirleniyorum her zaman. Elimden geldikçe bir şeyleri çözüme kavuşturmaya çalışıyorum. Bu tarz hikayelerde belki de o yüzden hoşuma gidiyordur diyorum. Çünkü gerçek suç hikayelerinde her zaman katil de bulamıyorsun. Ya da her zaman katil hak ettiği cezayı da alamıyor biliyor. O yüzden bu sefer hani Golden State katili bulunmuş ve hak ettiği cezayı almış diye biliyorum ben bu kitabın içinde, bu kitabı araştırırken gördüğüm kadarıyla. Diğer çözülememiş hikayelere de bakacağım. Belki ilgimi çekerse başka yerlere de dinleyebileceğimi düşünüyorum. O yüzden de birazcık da gerçek suç hikayelerinin de olduğu kitapları da önermek istedim. Okumak istediğim için söylemek istedim en azından burada. Ya da sizin de dikkatinizi çekip okumak isterseniz diye. Haberdar olmayabilirsiniz. Çünkü ben bazı kitaplar, mesela Chase Darkness With Me bilmiyordum. Arkadaş olduklarını bilmiyordum. Ona hürmeten bir kitap yazmış olması da beni çok mutlu etti. Ona ithaf ediyor büyük ihtimalle kitabı da. Okumadığım için dediğim gibi o kısmı bilmiyorum ama böyle bir bilgi aldığıma göre kitapta da öyle bir şey vardır. Bahsedeceğim üçüncü kitap ise The Killer Across the Table. Bu kitabın yazarları da Joe E. Douglas ve Mark Olshaker diye söylüyorum. Bu kitapta Mindhunter dizisine ilham veren kitap olduğu söyleniyor. Mindhunter'ı ben okumadım, ay izlemedim. İzlememe sebebimi de bilmiyorum. İzlemeye çalıştım birazcık ama beni sarmadı tam olarak. Ya bilmiyorum. Bazen suç hikayelerini kurgulaştırma da değil belki. Aynen kurgulaştırma oluyor. Başka karakterler giriyor. O tarz şeyleri izlemeye bayılmıyorum. Gerçek belgeselleri izlemek daha çok ilgimi çekiyor ya da insanların anlatması daha çok ilgimi çekiyor Eleanor'da olduğu gibi. O yüzden de tam olarak istediğim hazzı alamadığım için bir iki bölüm sonra bırakmıştım ama tekrardan denenebilir. Eğer siz de özellikle öneriyorsanız tekrardan denemek isterim. Aslında şöyle çevirdim. Eşkal tespit etmekte görevli FBI kişisi olarak söyledim bu insanın adını. Hani tam olarak ne oluyor bilmiyorum. Bu kişinin daha önce açıklanmamış bilgileri ve suçları bu kitabın içinde gösterdiği söylüyordu kitabın arkasında anladığım kadarıyla. Ünlü suç hikayelerini görebileceğiz ve bu kişinin bu suçları çözmede kullandıkları stratejilerden de bahsediyormuş kitap. Bu kitabın içinde 4 tane karşılaştığı en büyük davadan bahsediyor. Onları merak ediyorum, onları okuyacağım. Aynı zamanda şey öğrenmek de hoşuma gidiyor benim stratejilerine. Daha çok aslında katilin psikolojik kısmını incelemek daha ilgimi çeken bir kısım suç hikayelerine geldiğimizde ama dedektif hikayesi, yani dedektif hikayelerine bayılmıyorum o yüzden ama dedektiflerin ya da işte bu tarz FBI kişilerin işte ya da ne eşkal tespitinde, kimlik tespitinde bulunan kişilerin çok fazla meslek dalı var açıkçası. Keşke ya aslında Keşke bu tarz bir meslek yapsaydım da demiyor değilim. Bilmiyorum. Bazen çünkü insan bütün tamamıyla kendini adayabileceği bir meslek istiyor ve bu tarz bir mesleğe adayabilirmişim gibi geliyor kendime ama olmadım. Bu saatten sonra da olmam diye düşünüyorum. Olamam büyük ihtimalle. Yapacak bir şey yok. Başka bir şey söylüyordum. Başka bir yere geçmişim gibi hissediyorum ama bunu da merak ediyorum. O dört büyük dava neydi? Çünkü bir de şey de tuhaf. Bir sürü dava görüyorsunuz. Bunu ilk dörde sıralamak da zor olsa gerek. Neye göre sıralıyor ya da işte bu davalardaki stratejileri nelerdi falan, onları da görmek istiyorum. Umarım güzel bir kitap olur. Bahsedeceğim diğer bir kitap ise The Daughter's Deadly Deception. Bu kitabın yazarı da Jeremy Grimaldi. Dışarıdan harika bir hayata sahip bir kızın hikayesi aslında. Hayatının dışarıdan güzel olduğunu görüyoruz ama aslında öyle değil. Çünkü hem annesini hem babasını öldürmeye teşebbüs ediyor. Annesini yaralıyor, babasını da öldürüyor bu kız diye bir okudum, anladım. Bu kitabın içinde daha çok işte böyle bir suçun işlemesindeki arka plan nedir onu görebiliyoruz ve aynı zamanda da bu ana karakter göçmen bir aileden geliyor. Bu göçmen ailelerin de yaşadığı bir takım sorunlara da odaklandığını öğrendim bu kitabın içinde. Normalde işte bunu da yazmışım ekstra olarak, hani dışarıdan güzel bir hayat deyip Toronto'da eczacılık okuyormuş kız. O sırada bunları yapıyor. Büyük, büyük ihtimalle o yüzden de ve zehirleyerek öldürüyor benim anladığım kadarıyla, hatırladığım kadarıyla. Arka kapağını okudum, burada yazmamışım. O yüzden de zor olmasa gerek belki de hani zehir bulma işlemleri. Belki seçme sebebi de budur. Bazen çünkü o da benim ilgimi çekiyor. Katillerin onlara böyle mesela bir katil atıyorum zehirle ölen insanlarda bildiğiniz belli başlı katiller varsa bazılarını eliyorsunuz. Çünkü o katillerin zehir kullanmadığını biliyorsunuz. Tabii ki herkes birkaç tane yöntem deneyebilir ama çoğu katilin tek bir yöntemi oluyor ve hani ya tek bir işareti oluyor değil illaki, fakat bazı desenleri görebiliyorsunuz öldürme kısmındaki cinayette kullandığı şeylerde ya da işte gerçek hayatını nasıl yaptığını, hani nasıl yaşadığını da görürken hani aklınız oturuyor, mantığa oturuyor, bu bu yüzden olmuş diyebildiğiniz zaman çok güzel. O yüzden de işte Eleanor'un anlatma stilini çok seviyorum. Çünkü geçmişini de bulabildikleri kadar bize aktarmaya çalışıyorlar ve onlardan da bir bağlantı çıkartarak yaptığı sonuca, yani şu anki psikolojisini açıklamaya çalışıyor. O yüzden de bu tarz o Eleanor'u dinlemeyi seviyorum. Mutlaka eğer gerçek suç hikayesi dinlemek istiyorsanız Eleanor dinleyin. Yani mükemmel. Ve aynı zamanda espri tarzını da seviyorum. Onun dışında gerçekten bütün hikayeleri kendisine adamış bir şekilde anlatıyor ve nasıl hatırlıyor bilmiyorum. Gerçekten bir insan bu kadar güzel bir şekilde anlatacak kadar ne kadar iyi detaylı bir şekilde anlatır. Ama genelde gerçek suç hikayeleri anlatan insandan güzel bir sıralamada güzel bir şekilde anlattıklarını düşünüyorum ve her zaman hem ailelere hani hem böyle bir kötü bir olay gelmiş başına, kötü bir olay gelmiş ailelere, hem de katillere ya da herhangi bir suçlulara da Tamamen insan değilmiş gibi bakmıyor. Yani insan olmayanlara da tabii ki insan olmadığı şekilde, yani yorumlarını tabii ki her zaman yapıyor ama bazen de ya böyle saygılı bir şekilde aktarıyor gerçekten. Çünkü çok korkunç şeyler yapmış insanlar var ve hakikaten hiçbir kötü, yani hiçbir saygıyı hak etmiyorlar bence. Ama onu bile güzel bir naziklik demez, ne denir? Böyle zarafetle anlatıyor açıkçası. Eleanor'u çok seviyorum bayağı. Arkadaşım olsaydı keşke gerçek hayatta eğlenirdik diye düşünüyorum. Bahsedeceğim son kitap ise Liza Rodman ve Jennifer Jordan'ın yazdığı The Babysitter adlı kitap. Bu kitabın içinde de bir çocuk bakıcısı var Liza'nın. Liza diye okudum başta. Sonra Liza dedim. Büyük ihtimalle Liza diye düşünüyorum. Liza'nın çocuk bakıcısı bir seri katil olduğu ortaya çıkıyor. Çocukluğunu bu katille birlikte geçiriyor. Çünkü annesinin çalışması gerekiyormuş falan işte hani. Tam hatırlamıyorum. Arka planda okuduğum her şeyi yazmamışım buraya. Bu kitabın içinde hani Liza çocuk bakıcısıyla başından geçenleri aktarıyor. Hayatta olduğuna göre onu en azından işini doğru yapıyor. Mesleğini doğru yapan bir katil diyebiliriz. Hani çocuk bakıcılığı da yaparken. Bu kitap, bunu duyunca aklıma o yüzden şey geldi. Evreni Yutan Çocuk geldi. Oradaki bakıcı bir katil değildi ama bir suçluydu. Uyuşturucu bağımlısı, uyuşturucu satıcısıydı. Bağımlı olmak suç değil ama bazen suç sanırım. O kitabın içinde ana karakterin çocuk bakıcısı da bir suçluydu. İşte uyuşturucu satıcısı falandı. O tarz şeyler yapıyordu. Kaçakçılık da falan mı yaptı bir de? Onun da dizisi çıkmış mesela. Bunu asla görmedim. İzlemek istiyorum ama geçen izlemeye oturdum. Bölümler biraz uzun gibi geldi. Üşendim başlamaya. Merak ediyorum. Eğer izlediyseniz yorumlara beklerim. Açıkçası güzel mi? Çünkü o kitap benim en sevdiğim kitaplardan birisi. Bu kitabın içinde de dediğim gibi Liza'nın çocuk bakıcısıyken başından geçenleri anlatıyor. Jennifer da nasıl çözüldüğünü anlatıyor. Jennifer daha çok işte polis departmanından bir kişi anladığım kadarıyla. Suçu inceleyen kişilerden birisi Jennifer. Bu kitabın içinde daha çok böyle masumiyet ve kötülüğün çatışmasını gözlemliyoruz. Çünkü bir yandan çocuğa çok iyi baktığını tahmin ettiğim, dediğim gibi kitabı okumadığım için bilmiyorum. Bir yandan bir çocuk büyüten bir çocuk bakıcısı var. Öteki tarafta da işte insan öldüren bir kişi var. Yani katil var. O yüzden bu zıtlığa odaklandığını gördüm. Ve yani öyle söylüyordu. Kötülüğün sır olarak saklanabileceği ve böyle biriyle büyümek nasıl bir şeydi onu görmek istiyorum. Yine kötülüğün sır olarak saklanabileceği şey o maske takan kurgudaki karakterlere giriyor esasında. Ya da işte gerçek hayatta da maske takan bir sürü kötü insan vardır. Sadece katil olması da gerekmiyor. Başka herhangi bir suç da olabilir. Bazen katil olmaktan daha fazla suçlar da vardır bu arada diye de düşünüyorum açıkçası. Yani bu da ne kadar yani söylenebilir bir cümle oldu bilmiyorum ama katil olmak en kötü şey değil bence.
Bunu da söyledim, bilmiyorum. <laughs> Umarım kötü yorumlar almam bu yüzden. Birazcık endişelendim. Neyse. 10 kitaptan bahsettim. Bu kitapların hepsini okumak istiyorum. Ne zaman okuyacağımı yine bilmiyorum tabii ki ama yakın bir zamanda olmasını umut ediyorum. Sizin de okumak istediğiniz kitaplar varsa söyleyin. Okuduğunuz kitaplar varsa gerçek suç hikayeleri. Daha çok aslında kurgularda hakikaten gerçek suç hikayelerinden ilham alarak yazılmış kitapları tercih etmek isterdim. Ama çok fazla da hani okumadan bilemedim. YouTube videosu izlemek de istemedim sana, hatırlamıyorum. Bu videonun içinde kitaplar bu kadardı. Bu konulardan bahsetmek istemiştim. Eğer siz de gerçek suç hikayelerini seviyorsanız yazın. İsterim bunları duymak. Umarım bu kitapları yakın zamanda okurum. Okuduğum zamanda da haberdar olursunuz diye umut ediyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım eğlenceli vakit geçirmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.